Gün yüzü görsek 3 yaşında annesiz kalır mıyız?
Analık mı baktı size?
Aynen. Sağ olsun baktı işte.
Sibel Hanım'ın babası 3 defa evlenmiş Kadir.
<laughs> Aynen.
Ne? Hep öldüler mi kız?
Aynen.
Allah korusun, babanda ne var böyle gelen ölüyor, gelen ölüyor.
Öldüler en son işte. En son annemiz duruyor. Ya.
Siz şimdi kaç kardeşsiniz toplamda?
Toplamda 6 ama <laughs>
Toplamda 6, hepsi aynı anneden mi?
yok, 3 anneden.
3 bir anneden, 3 bir anneden.
2 bir anneden, 2 bir anneden.
Maşallah baban her yerde.
Durduralım süreyi, biraz dinlenelim.
Heh, gel dinlen, otur buraya.
Ah, yoruldum.
Heh. Bak Erzurumlu nasıl süresini durdurtmayı biliyor.
Yani işte 3 tane evleniyor.
Şimdi annem babanın ilk evliliği mi?
Yok, ablamın annesinin ilk evliliği.
He, şimdi babam bir evlenmiş. Ondan kaç kardeşiniz var?
2.
2.
Bir abim, bir ablam var.
Bir abim bir ablam var. Sonra annen, o ölmüş mü hanımefendi?
Aynen. Hı hı, ölmüş kanserden.
Ölmüş, kanserden ölmüş.
Hı hı.
Peşine annenle evlenmiş.
Aynen, benim annemle.
Annenden kaç kardeşsiniz?
Bir abim, bir de ben, 2.
Ha, gene bir kız bir oğlan etmiş.
Evet, <laughs> aynen.
Annen niye vefat etti?
O da kanser.
O da kanser.
Ha.
Peki sen 3 yaşında mıydın?
Hı hı.
Hiç tanımıyorsun o zaman anneni, hiç bilmiyorsun.
Hiç hatırlamıyorum.
Gözünü bir açtın, diğer anne var.
Anne, onu annem diye biliyordum.
Peki ne zaman öğrendin tam anlamıyla annenin vefat ettiğini?
Ya büyüdükçe öğreniyorsun yani.
Yavaş yavaş. Öğrendikçe daha da zor oluyor tabii.
Evet.
Şimdi senin 4 tane kızın var.
Aynen.
Allah bağışlasın.
Amin.
Peki o babanın son eşi de mi vefat etti?
Cümlemizinkinde. Yok, o duruyor.
Ha, bu sefer baban gitti.
Aynen. <laughs> Bu sefer babam öldü.
Üçüncüsü dişli çıkmış.
Aynen, ondan da bir erkek kardeşim var.
Yine bir kız bir erkek mi?
Aynen, aynen. Ondan da aynen 6 etti.
Yine bir kız bir erkek.
Bir tane de annem kendisinden getirdi. Onu da kardeşimiz diye ayırt etmedik. Üvey annem getirdi yani.
Ha, anladım. O da diğer evliliğinden maşallah.
Aynen. Çok. <laughs>
Birleşmiş Milletler gibi her kadından bir erkek bir kız, bir erkek bir kız. Ama bir şey diyeceğim, sondaki annen dişli çıkmış.
Aynen.
Demiş ki bu herif benden öncekileri göndermiş, bu sefer ben seni göndereceğim.
<laughs> Aynen öyle.
Baban niye? O da mı hastalıktan vefat yoksa?
O da kanser.
Allah rahmet eylesin. Şu anda kaç kardeş? Hepsi evli mi kardeşlerin?
Kardeşim hepsi evli.
Bütün genç kızın Erzurum'da geçti.
Aynen, aynen.
Dağlar, bayırlar.
Ne çayırlar, <laughs> göller.
<laughs> Soğuk sularda çamaşır yıka, inek sağ.
<laughs> Aynen ya. Sorma ya. İnek sağmayı bilmiyorum.
Onu sağmadın mı hiç?
Yok, hiç ahır derler oraya, oraya girmedim hiç yani.
Ben de bilmiyorum. Geçenlerde bir denedim. Ha.
Oraya 17 yaşında nişanlandım, sözlendim diyeyim.
Kaç yaşında evlendin?
19 yaşında da evlendim.
19 yaşında da ev. Direkt Erzurum'da mı evlendin, İstanbul'a mı geldin?
Orada bir düğün yaptık, sonra buraya geldik.
Ama evlenip İstanbul'a yerleştin. İyi, bir de evlenip orada çile çekmedin yani.
Hı, aynen. Yok, yok, yok. Buradayız yani. Çok şükür.
Yıllar geldi, geçti, gördün.
Aynen öyle. Aynen.
Şimdi maşallah 4 kızım var. Eşin senin çok konuşmandan şikayet ediyormuş.
<laughs> Öyle mi dedi?
Bizi aradı biraz önce.
<laughs> Hadi canım.
Kamera arkasında konuştuk. Dedim ki Sibel Hanım dedim hiç konuşmuyor dedi. Uuu dedi, onu bir de evde görsen dedi, benim ömrümü yiyor.
Ya değil mi? Gerçek diyorsun değil mi? Değil mi?
Doğru mu? Öyle söyledi.
Ya.
Yani dedi ki evde ömrümü yiyor dedi.
Ya. Hayır ya, haksız yani, böyle hani normal şeyler yaşayalım, hani böyle bir şeyler yaşandı, başka şeyler, onlara gelemediğim için çok konuşuyorum.
Ne, kıskanıyor musun?
Yani böyle evin şeyini ben kontrolünün altında ellerimle.
Ha, sen adamın iplerini eline almak Diyorsun, o da ona gelemiyor.
Vermiyor. <laughs> Vermiyor.
<laughs> Vermiyor. Dışarı falan kısıtlıyor musun? Nereye gittin, ne yaptın, neredesin?
Ya kısıtlamıyorum ama hep aklım onda. Nereye gitti acaba?
Nerede, ne yapıyor? Peki sürekli arıyor musun dışarıdayken falan?
Aynen nerede? Yani 2 kere, 3 kere arıyorum. He.
2-3 en sonunda ne diyor? Artık diyor mu Sibel yeter kapat.
Artık kapattıktan sonra ne diyor? <laughs>
<laughs> Ama güzel bir şey demiyor.
Demiyor öyle. Bir gün yakaladım ama.
Nerede? Nasıl yakaladın?
Böyle kapattım zandı telefonu. Ya bu karılar ne çok konuşuyor. <laughs> Ya dedim sen ne diyorsun dedim. Ben de bayağı bir şey birbirimize böyle bir şey yaptık. <laughs>
Allah canını alma. Adamı bezdirdin he mi?
Ya bir de arada telefon açılıyor ya, bana iyi oluyor. Kendi kendine çalıyor, ben açıyorum, dinliyorum onu. Ne
Oh oh Sibel Hanım. <laughs> Her şeyi önüne getiriyor.
<laughs> Tabii.
Adam zaten 4 tane çocuğu var. Onlara mı baksın, evle mi uğraşsın ki çıkıp dışarıda bir şeyler yapsın.
Ya ne bileyim, arkadaş ortamını çok hani beğenmiyorum.
He, arkadaş ortamından korkuyorsun. Peki eşinin ismi neydi?
Murat.
O zaman Murat Bey buyursun diyoruz. Bekle gelir, yürü kalk. Hala gözü Murat'ta. Bütün işleri o Murat'ı gözlüyor.
Evet.
Haydi haydi.
Ay saatimi durdurdunuz değil mi?
Bu arada Murat Bey'i de aramamıştım. Bütün lafı ağzından aldım. Saatin durdu, şimdi başladı süren.
Tamam.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.